Öğrenme, doğumdan yaşamımızın son gününe kadar devam eden, belli bir yaşa veya ortama bağlı olmaksızın her yerde gerçekleşebilen en önemli yaşam becerilerinden biridir. Esen Hanım'la tanışın. Esen Hanım elli iki yaşında. İki çocuk annesi. Çok tatlı bir de torunu var. Kendisi meslek lisesi mezunu. Fakat hayat şartlarına ve içinde bulunduğu döneme bağlı olarak belirlediği bazı önceliklerinden dolayı eğitimine ve mesleğine devam edemedi. Çocuklarını büyütme telaşından kendisini biraz ihmal etti. Esen Hanım gündemi takip etmeyi ve sosyalleşmeyi çok sever. Özellikle de sosyal medyaya çok meraklıdır. Huzurlu ve sağlıklı bir yaşamı olmasına rağmen derinlerde bir yerlerde hep hissettiği o eksiklik duygusunun o sabah sonsuza dek yok olmaya başlayacağını bilebilir miydi? O sabah her şeyin hızla değiştiği bir dünyayı yakalamak için geliştirilmesi gereken tek şeyin kendisi olduğunun farkına varır Esen Hanım. Mağusa Kültür Derneği'nin Yaşam Boyu Eğitim Merkezi Esen Hanım'ın ihtiyaç duyduğu değişimin kapılarını araladı. Yaşam boyu eğitim, yaşamınız boyunca kazandığınız bilgi, beceri, deneyim ve değerleri yenileyen, arttıran ve güçlendiren destekleyici bir süreçtir. Yaşam boyu eğitim sana yeni yetenekler kazandırır. İçindeki farklı cevherleri keşfedersin. Seni değiştirir. Esen Hanım da Mağusa Kültür Derneği'ndeki kurslar ve orada tanıştığı yeni dostları sayesinde daha üretken ve güçlü bir birey olmayı başardı. Kendini geliştirmek, sürekli yeni şeyler öğrenmek onu hep daha ileriye taşıdı. Her yaş için uygun yaşam boyu eğitim olanakları sayesinde yokluğunu hissettiği birçok konuda kendini geliştirme fırsatı buldu. Katıldığı kurslar ve aldığı eğitimler sayesinde yepyeni bir hayat kurdu. O şimdi kafe sahibi bir işletmeci, ilham veren bir kadın girişimci. Fikirleri ve çalışkanlığı sayesinde hem kendinin hem de çocuklarının geleceği artık daha parlak. Her zaman, her yaşta kendini geliştirmeyi, üretmeyi, yenilemeyi, özgürleşmeyi seçebilirsin. Çünkü bu hayatta öğrenecek çok şey var.